Koronavirüs nedeniyle yaklaşık iki buçuk aydır siyasi çalışmalar da teknolojik imkanlar üzerinden yürütülüyor ama Kılıçdaroğlu bu kez sahaya çıktı. İttifak ortağına evinde bayram ziyareti düzenledi. Sohbetin konusuysa siyaset yerine anılardı.
Partiler arası bayramlaşmalar video konferansla yapılmıştı. Ama ittifak ortağını ayrı bir kefeye koydu Kemal Kılıçdaroğlu. İstanbul Üsküdar'daki evinde bizzat ziyaret etti Meral Akşener'i.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun evimi ziyaret etmesi şereflendirdi bizi. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla partisinin İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da yanındaydı C H P liderinin. Evin bahçesinde sohbet ederken siyasetin sıcak tartışmalarını bir kenara bıraktılar.
Tabii tabii. Oğlan evlendi. Bir kayınvalide olarak. Ee, iki ileride bir yer var. Ee, orayı aldık. Sonra tarihi eser. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar.
O ziyaret sonrasında kurmaylarıyla birlikte tarihi Yarımada'yı da ziyaret etti C H P lideri. İbadet yerlerindeki çalışmalar hakkında yetkililerden bilgi aldı.